Dünya çapında 200 milyondan fazla izleyiciye ulaşan dijital yayın servisi Prime Video, Farah Zeynep Abdullah'ın doğum gününe özel Bihter filminden yeni kareler yayınladı. Bir döneme damga vuran Aşk-ı Memnu dizisi, Bihter adıyla filme dönüştü. Farah Zeynep Abdullah'ın başrol oynadığı Bihter filminden yeni kareler geldi. Bihter karakterinin yer aldığı görüntüler kısa sürede sosyal medyada hızla yayılırken birçok kullanıcı tarafından beğeni aldı. Bihter'i Farah Zeynep Abdullah'ın Behlül'ü de Boran Kuzum'un oynadığı film, bu yılın sonunda izleyiciyle buluşacak. Öte yandan büyük çoğunluk Boran Kuzum ve Farah Zeynep Abdullah'ın Behlül ve Bihter'i canlandıracağı bu yeni filmde Beren Saat ve Kıvanç Tatlıtuğ'un yerinin doldurulamayacağını söylerken, söz konusu filmin yersiz ve gereksiz olduğu sık sık vurgulandı. İsmi Bihter olan yeni Aşk-ı Memnu uyarlamasından görseller geldi. Durum böyle olunca sosyal medyadaki tartışmalar da alevlendi. Bir taraf yeni Aşk-ı Memnu'yu beğenirken bir tarafta beğenmedi. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Filmden sürekli fotoğraflar gelmeye devam ediyor. Sizce nasıl olacak? Yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.